Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Sevgili arkadaşlar, bugüne kadar sokak röportajlarımda neler yaşadım? Bugün sizlerle kısaca bundan bahsedeceğim. Tabii ki 544 tane video çektim ve bunların yaklaşık 300 tanesi sokak röportajıdır ve sevgili arkadaşlar, her bir röportajda 100 kişiyle ortalama görüşsem ve bunların %10'u genelde <laughs> röportaj veriyor. Yani 100 kişiyle çarparsak 30 bin kişi yapar. Ve nereden baksanız ben sevgili arkadaşlar sokak röportajlarında böyle 30 ile 50 bin kişi arasında görüşmüşümdür ve 20-25 bin, 25 bin kişiyle de röportaj yapmışımdır. Tabii bu arada bir dünya enteresan insan bir olayla karşılaştım. İşte şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bu arada sevgili arkadaşlar hemen şunu da söylemek istiyorum. İşte İstanbul'un Sesi kanalını niçin kurdum? İstanbul'daki fakir fukara, garip kuraba insanlara yardım amaçlı kurdum bu kanalımı ve İstanbul'un sesini bütün Türkiye ve dünyaya duyurmak amaçlı kurduğum bir kanaldır ve kamu yararı gözeten bir kanalım var. Buradaki amaç sevgili arkadaşlar insana ve insanlarımıza hizmet. Bunu da hemen söyleyeyim. Ve bugün çok güzel haber aldım sevgili arkadaşlar. Yeşilçam oyuncusu Ziya Çirkin'in dramı şeklinde onun evinde çekim yapmıştım ve kendisine bir ev verilmesi konusunda çağrıda bulunmuştum ve bu çağrımı bugün karşılık buldu. Google'da da haberleri yayınlandı. Ziya Çirkin'e Beyoğlu Belediye Başkanı sahip çıkmış. Buradan sevgili Beyoğlu Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. İşte sevgili arkadaşlar misyonumuz yerine geliyor. Yaptığım çekimler ses getiriyor. İşte bu da beni çok mutlu ediyor. Fakat Emine Kayman ablamız vardı. Beşiktaş'ta kağıt toplayıcısı. Kendisi Gazi Osman Paşa'da oturuyordu. Kendisine de yardım edilmesini istedim. Kağıt toplayarak çocuklarına bakıyordu. Fakat kendisine yardım eden olmadı. Çünkü geçen Beşiktaş'ta gördüğümde yine kağıt toplamaya devam ediyor. Ben de buradan Gazi Osman Paşa Belediyesi'ne veya İstanbul Belediyesi'ne veya Valisine veyahut da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sesleniyorum. Lütfen bu Emine Kayman ablamıza, kağıt toplayıcısı ablamıza sahip çıkalım, destek olalım ve ona güzel bir iş verip çocuklarına bakmasını sağlayalım diyoruz. Sevgili arkadaşlar bugüne kadar tabii sokak röportajlarında dedim ya size bir dünya olay yaşadım. Mesela hemen enteresan aklıma gelen olaylardan bahsedeceğim. Bu İstanbul, Türkiye, ülkemiz Suriye ve Rusya ile savaşa girdiğinde, Türk ordusu, ordumuz Suriye'ye girdiğinde vatandaşlarımız hemen o gece Beyoğlu'ndaki İstiklal Caddesi'ndeki Rus konsolosluğunun önünde Suriye'ye ve Rusya'ya karşı bir miting düzenledi. Bu benim kanalımda da Rus konsolosluğu önündeki ilk görüntüler şeklinde kanalımda var, izleyebilirsiniz. Orada çekim yaparken beni vatandaşlarımız Rus zannetmiş, Rus gazeteci falan zannetmiş. Bana saldırmaya çalıştılar. Tabii ki hemen 15-20 kişilik bir grubu çekerken saldırmaya çalışırken bu arada <laughs> sağ olsun tabii sivil polislerimiz de gayet hemen çok pratik ve çok seri davrandılar ve göstericilerin bana saldırmasını engellediler. Buna benzer tabii çok olaylar yaşadım. Enteresan karakterler var tabii ki sokaklarda. Hani çok kültürlü insanlardan tutun da böyle kültür seviyesi veyahut da davranış bozukluğu gösteren insanlar var ama az çok biliyorum artık kimden bundan röportaj çıkar, kimden çıkmaz filan diye. Böyle tabii ki sokaklarda ilginç, enteresan olaylar yaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu arada tabii yaşadığım ilginç olaylardan birisi de sevgili Binali Yıldırım'la yaşadığım bir olaydı. Arkadaşlar 2018 Aralık ayında kanalımı kurmuştum ve Kadıköy çekimlere gidiyordum. Beşiktaş'tan <laughs> vapura bindim. Bir baktım Binali Yıldırım vapurda çay simit programının konuğu. O zaman da kendisi İstanbul seçimleri vardı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydı kendisi. <coughs> Pardon. Çekim devam ederken, TRT çekim devam ederken yanına gittim ve kendisinden YouTuber olduğumu ve bir çekim rica ettiğimi söyledim. Valla işte vaktimiz kalırsa çekim yaparız falan gibi bir şeyler söyledi ama bundan önce Binali Yıldırım'da 4-5 tane koruması vardı. Onları ikna ettikten sonra sevgili arkadaşlar Binali Yıldırım'a yaklaşabildim ve onunla konuşma fırsatı yakaladım. Tamam olur bakarız filan dedi. Bu arada sevgili arkadaşlar çekimler devam ediyor. Vapur Beşiktaş'tan Kadıköy'e geçti. Bu arada Kadıköy'den tekrar Beşiktaş'a geçti. Ve tekrar <laughs> Beşiktaş'tan Kadıköy'e geçerken yanılmıyorsam aradan 2 saat filan geçti. Ben hala tabii röportaj için bekliyorum. Bu arada artık röportaj, TRT röportajı bitmek üzereydi. Ben hemen yanlarına gittim. Bu arada Binali Yıldırım ve ekibi güverteye çıkmıştı. Ben de arkalarından çıktım. Bu arada korumaları Binali Yıldırım'ı <laughs> kaçırmak istedi. Fakat ben hemen peşlerinden giderek Binali Yıldırım'la göz göze geldim. Ve artık ama ben de bunalmıştım arkadaşlar. Yani aradan 2-2,5 saat geçti ve Binali Yıldırım bana söz vermişti. Ve birden vapurdan gidecekti bana röportaj vermeden. Ve ben hemen bağırdım Binali Yıldırım'ın yanına giderek. Binali Bey, Binali Bey lütfen dedim. <laughs> Bana söz vermiştiniz, röportaj yapacaktık dedim. Binali Yıldırım da sevgili arkadaşlar artık benim yanıma geldi. Röportaj vermek durumunda kaldı ama güzel bir röportaj oldu. Hatta kameramanım yoktu sevgili arkadaşlar.
Binali Yıldırım'ın koruma müdürüne kameramanlık yaptırdım. Binali Yıldırım'la orada güzel, keyifli kısa bir söyleşi yaptım. Aslında daha da uzatacaktım ama TRT sunucusunun biraz işgüzarlığı oldu ve Binali Yıldırım'la biraz daha röportajımı sormak istediğim sorular vardı. Onu soramadım. Fakat sağ olsun Binali Yıldırım'ı da bu şekilde böyle röportaj yapmış oldum. Sevgili arkadaşlar, bu arada tabii kameraman olayına biraz değinmek istiyorum. Röportajlarımda aslında ben son yıllarda, yani son bir yıldan bu yana röportajlarda kameraman kullanmıyorum. Kendim çekiyorum. Fakat gittiğim yerde bakıyorum bir kişiye böyle bakıyorum, işte bu arkadaş kameraman olabilir falan diyorum. Ya bir bakar mısınız diyorum. Bana bir dakika kamerayı tutar mısınız deyip bir sunum yapacağım diyorum. YouTuber'ım diyorum. Sağ olsun vatandaşlarımız yardımcı oluyor. Sunum yapana kadar bana <laughs> kamerayı tutuyorlar. Ben de sunum yaptıktan sonra artık kamerayı alıp sokak röportajlarıma veya çekimlerime öyle devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bu arada bir şey daha hemen bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Adım vallahi mezarcı YouTuber'a çıktı. Yani insanlar genelde gerçekten mezarlık videolarımla beni tanıyorlar. Tabii mezarlık videoları şunun için çektim. Sanatçı olduğum için sevgili arkadaşlar, vefat eden sanatçı kardeşlerimizin biliyorsunuz cenaze törenlerine katılıyorum. Defin törenlerini izliyorum. Sizler için onları çekip görüntülüyorum. Bu arada gerçekten çok izlenen, en çok izlenen videolarım bu cenaze törenlerim ve defin törenlerim. Hatta işte biliyorsunuz bu Rasim Öztekin'in defin töreni videom şu anda 150 bin izlendi. Huysuz Virjin'in defin töreni videom şu anda 124 bin izlendi ve her gün yaklaşık ortalama 2000 kişi bu videoları izliyor. Ve tabii cenaze törenlerine katıldım ve cenaze törenleri de gerçekten çok izlendi. Hemen şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Yani o kadar sokak röportajları yaptım bakın. 300 aşkın sokak röportajları. Yani çok maalesef insanlarımız sokak röportajlarını izlemiyor. Yani hakikaten çok harika, 10 numara böyle ulusal kanallarda yayınlanacak sokak röportajlarım var ama nedense insanlarımız çok izlemiyor. En çok da bu cenaze törenlerini ve defin törenlerini izliyor. Yani ben de o yüzden tabii ki sonuç itibariyle biraz da para kazanmamız gerekiyor. Hani kazanç kaygısı olan insanlarız. Yani video çekerken tabii ki bunun bir maddi getirisi de olmalı. Çünkü çok emek, zaman ve bu işe para harcıyoruz. Dolayısıyla mezarlık videolarını ve sevgili arkadaşlar defin törenlerini ve cenaze törenlerini aslında bu yüzden çekiyorum. Tabii ki çok halkımız tarafından izlendiği için ve rağbet gördüğü için bu tür videolarda çekmek zorunda kalıyorum. Bunun yanı sıra star denilen star sanatçılarımızın da mezarlarına gidip onlara hem bir Fatiha okuyorum hem de sevgili arkadaşlar onların kabirlerini görüntülüyorum. Mesela Zincirlikuyu'daki hangi sanatçıların Kabirlerini ziyaret ettim, mezarlarını ziyaret ettim diye bir videom var ve şu anda 50 bin izlendi. Levent Kırca'dan tutun da Ayşen Gruda'ya, Zeki Alasya'ya, ya da aklıma gelen birçok kişinin orada mezarında çekimler yaptım. Yani bana artık mezarcı YouTuber deniliyor ama haklı bir gerekçem var. İzlemiyorsunuz kardeşim. Yani sokak röportajlarını izleseniz biz de bu mezar videolarını çekmek zorunda kalmazdık. Yani onu da söyleyeyim. Hani bir meşhur tabir vardır sinemada. Bir gişe filmleri vardır. Bir de sevgili arkadaşlar sanat filmleri vardır. Yani yönetmen veya yapımcı sanat filmini kendisi için çeker fakat bu çarkı döndürmek için de o gişe filmlerini çekmek zorundadır. Biraz da aslında ben bu mezar videolarını bu şekilde çektim. Bu arada sevgili arkadaşlar hiçbir zaman unutmayacağım. Sevgili Ebru Şallı hanımefendinin oğlu Pars'ın mezarında ilk videomu çekmiştim. O da tabii 140 bin izlendi şu anda. Ve gerçekten Pars'ın mezarını bekleyen köpek videom adeta beni patlattı. Abone sayım 600 ve birden 1000'i buldum ve o video sayesinde artık YouTube'dan para kazanmaya başladım. Yani Ebru Şallı'nın oğlu rahmetli Pars yavrumuzun bende çok ayrı bir yeri vardır. Ve bu ölüm yıl dönümünde de gittim. Yine onun mezarında bir çekim yaptım ve kendisine Fatiha okudum. Ve sizlerin de mezarını görüntülerken bir Fatiha okumanızı rica ettim. İşte böyle sevgili arkadaşlar çok enteresan kişiler ve olaylarla böyle videolar çektim. Daha bir dünya başıma olay geldi fakat artık böyle videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bu arada en keyifli videolarımı da sevgili İlham Gencer abimle yapıyorum ve İlham abiyle videolarımız adeta gündeme bomba gibi düşüyor ve gündemi sallıyor tabiri caizse. Buradan İlham Gencer abime de çok çok sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Hatta onunla çektiğim İlham abinin, İlham Gencer'in Hop Hop dansı videosu dün haber oldu Google haberlerde ve gerçekten bütün Türkiye bu videodan haberdar oldu ve çok izlenen bir video oldu. Buradan tekrar İlham Gencer abime sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum. İnşallah en kısa sürede şu anda Bodrum'da kendisi. Bodrum dönüşünde de yine videolar çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar artık yayınımın sonuna geldim. Sizleri seviyorum. Bu arada Şener Bozbey yazıp kanalımı desteklemeye ve videolarımı beğenmeye devam edin lütfen. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar. İyi günler. Bay bay.